Berkay sen kaç gün tuttun?
Bir.
Oldu.
<laughs> Ne?
Bir. Canavar kamyon var aldım. Cana bu dediğin yola baktım da araç yok şu an.
Tamam.
Sonradan renderlarsa bilmiyorum.
Bende orada şey var, neydi onun adı? Buggy var, buggy'mi alacağım.
Okey.
Hı. Bende Mirado var.
BKS'yi mi oynasam ya?
Yine mi kum fırtınası ya? Yine mi bizim üstümüzden geçecek ya?
Ya yeter ya.
Bu camman götürüyor mu? Yoksa sadece öyle şey mi?
Yerdeyken götürüyor.
Allah Allah.
Ben geçen sistem ettim. Bana laf ettiniz bak gördün mü? Bomboş bir şey hiçbir.
Vallahi geliyor.
Yapma, fightlarda falan acayip bir şey oluyor.
Ne oluyor abi? Zarar bize zarar. Ben mesela bunu yüzden adam göremeyip ölürsem ben deliririm.
Oha bu ne lan? Harbi can gidiyor. Keşke gerçek hayatta da şöyle bir şey olsa ya.
Gerçek hayatta böyle bir şey mi olsa var zaten.
Türkiye'de yok ya. Var mı Türkiye'de böyle?
Türkiye'de yok canım.
Türkiye'de çöl mü var Ait?
Ha?
<laughs> Allah Allah.
Türkiye'de çöl mü var?
İşte yok oğlum yani Türkiye'de yok.
Muhabbetler. 8x vardı.
Hayır tuğaç atmayın. 2 kill vurunca deli taklidi yapıyor.
I got supplies.
Vallahi 2 kill vurdum. Efe'ye destek çıktım. 2 kill.
Efe'nin kaç kili vardı hemen geçmiş olabilir.
Nereye geçiyorsun lan, daha saçmalama.
Dedim ben bugün geçerim Efe ya.
49. Ben Efe'yle biz Efe'yle yan yanayız abi.
Ben geçerim Efe'yi vardı.
Benim 43 şey mi ne vardı?
Daha 4 4 5 var.
Benim 44 var.
4 5 var.
<laughs> Ben bir gün uyumama rağmen.
Ben uydum niye bize kill çekemedik bana. Öyle düşün.
Olabilir.
Yine uyumuş biliyor musun Can abi ben kaldırdım.
Hmm.
Ya bir baktım Cihan abi aramış.
Can abi bana diye Berkay'a ulaşamıyorum. Ben neden <laughs> biz de ulaşamıyoruz. Sadece Berkay bize ulaşabiliyor.
Benim acil acil değildi ki işim.
Hı?
Acil bir işim yoktu ki. Uyuması kalmasın diye. Çünkü Dante'de yok diye dedim ben ulaş diye. Anladın mı?
Hı hı. Hı. Beyler ben 21'inde olmayabilirim 21'inde.
M4 lazım bu arada ya.
Yani Perşembe günü. Haberiniz ola.
Nasıl yoksun? Öyle bir lüksün yok.
Cuma günü matematik sınavı var.
Harbi ya, sınavlar başlıyor.
Çalışmam lazım.
Harbi abi
İyi ki lige denk gelmedi. Benim lige denk gelmedi.
bizim bu hafta full sınav.
Erken başlıyor bir hafta.
M4 lazım çocuklar ya.
Bana da lazım da ben para buldum. Oğlum M24 mi oynasın?
Bende para da yok ya.
Hı, bakayım alana. M24 oynamalık alana. Evet nefes sesi geliyor.
Kaos Serhat kargosu verildi onların ya.
Tamam.
Kargoya verildi onlar. 3-5 gün elinize ulaşır.
Ne abi?
Forma mı?
Forma. Uzun hızlı lazım mı?
I got supplies.
Bana değil.
İşaretledim.
<laughs> Haydi.
Ha.
Haydi hala
<laughs> Harbiden nefes sesin geliyor.
Allah Allah. Dur. Şimdi gelmiyor.
Gelir. Ha 3x varmış şu an.
<clears throat> Bir M4 varsa alırım.
Aytu hepimiz M4 derdindeyiz oğlum ya şu an.
Vallahi abi. Ben Scar oynarım yani.
Hepimiz. Ulan kaç yüz tane uzun hızlı geçtim ya.
I got supplies.
Hmm.
Valla minilik alan mı ki ya? Bir mini mi oynasam? 8x bakayım da varsa mini oynayayım.
Ben UMP oyunu.
Oyun bitti.
Evet.
Gitti adam <laughs> hala ne oynasam diye düşünüyor. Bende 11 para var abi. 4 tane lazım. 4 para verin de ben M4 alayım.
Bulalım abi ben.
Buluruz ya.
Ben de 0. 15 para vardı gittim M4 aldım.
Tutamak falan almadın yani.
Hı?
Tutamak falan almadın yani.
Ben tutamak alacağım. Şimdi 4 para kalıyor tam.
Tutamak aldın mı almadın mı Nax?
Tutamak mı? Aldım. Tutamak aldım M4 aldım.
Ne aldın tutamak?
Açılı el tutama.
Söyleseydim bende vardı abicim. 5 paramız olurdu.
Allah abi ben aldıktan şey yaptım.
Para yok şimdi. Ben M4 alamayacağım.
Abi gel ben sana atayım.
Para vardır ya.
Gel gel abi gel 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 buldum ben.
O kadar şey olmamıştır herhalde.
Kaç para istiyorsun Can abi?
Markete 4 para bıraktım beyler.
5.
5.
5.
O zaman abi sana 8 para attım.
Ha bunu da yapabiliyor musun?
Yaparım geliyorum.
Oha var mı lan?
Bende para arttı lan.
Bentley. Kaç para attı abi?
3 attım.
Bir benzin bastım o zaman o parayla.
Nerede basacaksın?
Şeyde işte burada.
Ha burada. Bir para da ben sana Berkay.
Al.
Ne alacağım?
Abi şu canavar kamyonu. Ha, tamam.
Çıkalım hadi. Loot'um çok iyi benim ya. O çok iyi dedi, iyi yani. Oğlum bak bu hangarlarda kalmayalım mı
Niye basmıyor lan Berkay?
Gel gel.
sağdaki abicim? Ha?
Bence solda oynayalım ya.
Vallahi.
<laughs> Benzin basmıyormuş değil mi?
Basılıyor basılıyor.
<laughs>
Basılıyor da. Vallahi basılıyor.
Basıyorum.
Sanki biraz bir oynadı oyun.
Evet evet.
Aynen. Buraya gelince ben de biraz oldu.
Absürt değil ya. Uzaktan geçiyordur.
Çok dip koyma abi, çıkılmıyor araçtan.
M4 olmayan var mı?
Ben satın aldım.
Yok.
Allah'ını verecek ya. Şimdi çok değişik verecek bence ya.
Ben şuraya oynamak için buraya alalım dedim ya.
Ben buraya verebilir diyorum ya.
Hadi gidelim.
Oo Monte ağırlıklı bir alan.
Hadi gidelim oraya.
Monte Ladriella Ladriella beyler.
Maşallah.
Ya oranın da var ya, hiç boş olduğunu görmedim ha. Çok seviyorlar orayı. Niye seviyorlar bilmiyorum. Kasıyor ha sanki.
Bir tık.
Bende yok. Yoldan gidiyorum abim ya.
Şey, yanından ben oynayayım istiyorsan abi, hiç fark etmez.
Gel gel, kasmıyor. Kasarsa ben bırakıyorum zaten.
Oranın bir kör noktası var. O kör noktadan direkt görebiliyoruz orayı. Bak şura şura şura.
Watch out!
Oranın boş olup olmadığını anlarız oradan.
Boş boş.
Benim cihaz kasmıyor. Benim cihaz kasarsa doludur. Ama bir kişi de kasmıyor bende ya. 3-4 kişi olursa kasıyor.
Boş ya.
Boş boş, bende hiç kasmıyor yani. Ama bir kişi varsa bak kasmıyor bende.
Bakacağım bir daha.
Boş ya. Boş bomboş.
Boş. O da boş ha.
Watch out!
Bir şey değil mi?
Watch out!
Buraya geçecek ya. Alan orada bitecek.
Evet, bence de geçelim.
Burada bir kill mil alamayız.
Geçiyorum ben direkt.
Geç geç.
Direkt geçtim.
Geç geç, ben burayı sevmiyorum zaten.
Kasıyor beyler.
Aytu deli taklidi yapıyor.
Eyvallah.
Bizle birlikte kafa giriyor oraya gir. Nax gir.
İyi
Geri geri geri.
Gir gir girin.
gir iyi gir. Geldik geldik.
Aa mouse takıldı.
İyi aynı anda geldi.
Ya mouse takıldı kanka ya.
Çekti mi?
Ya mouse takıldı kanka ya.
İyisin.
Çok iyisin abi. Berkay bekle.
Can abi çek. Solda da var Can abi. Sol evde. Can abi sol küçük evde. Beyaz olan. Beyaz küçük evde.
Anladım abicim de.
Berkay bomba attım dur.
Support'u uzakta onların. Ölünsün. Çok kalabalık değil.
Haydi birini daha.
Önümde var kanka.
Hayır al Can abi.
Haydi bunu vur. Haydi bunu vur. Ne olur vur. Helal çok iyisin. Gel beni al.
Öbürü de kafa attı. Öbürü de kafa attı.
Seri al seri al. Tamam kit bas seri al.
Gideyim dur.
Hayır sola sola gel sola gel.
Can abi yardım.
Geliyorum.
Son bir abi.
Bomba atacak çık buradan.
Can abi nak
Hayır git hayır.
Ben.
Diyorum Berkay.
Solumda solumda.
Tamam abi bir dakika sakin.
İnfo veriyor.
Thank you.
Geri çıksanıza biriniz. Geri çıkın biriniz.
Geri çık Aytu.
Berkay soldan oynuyor.
Street.
Oynadım.
Bekle. Bekle gitme.
Ben tutuyorum Can abi tutuyorum.
Raşlama. Bekle raşlama.
Yok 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 sakin.
Thank you.
Nereye kaçtı bu?
Keşke kill çekmeyi oynamasaydınız ya.
Araç arkası.
Kaldırdı baygın kaldırdı. Baygın kaldırdı ha.
Aytu oyna tek bu.
<clears throat>
Adamsın abi. Ah lan Ege ya.
Kanka bak durun burada bir gelin ekrana acil.
Ya bir dur ya.
Geçin seyfe.
Lan bir dur ya.
Dur tamam.
Dur be ya. Manyağa bak.
Yo ben çok tilt oldum.
Lan ne tilt oluyorsun oğlum? Mouse'un takılması bizim problemimiz değil.
Evet.
Bir şey olmaz hadi.
Arabadan inince kalıyor ya böyle dimdik. Kaldım öyle adam da olmadı ama bende oldu.
Şu araçlarınızı falan bir çekin.
Güzel güzel, elinize sağlık.
Bagiler var abi ya. Sıkıntı yok.
Lan var dürbünün 4x olmasaydı çok daha şu önüme vururdum ben ya.
Marked a location.
Çok vurdum da.
Bir buggy daha var, çekiyorum.
Başka ne araç var?
Abi bir sürü var burada buggy muggy.
Marked a vehicle.
3 tane buggy'miz var ya, alsanıza.
Alın bunları.
Evet tamam alayım kanka ben de bunu.
4 de bunlar vurduk değil mi? Güzel güzel.
Bu buggy'yi aldım ben. Dolduralım ya buggy'mizi.
Doldur. Alana bak.
Alandayız. Kaç kill var Aytu?
Aha.
Ne oldu abi? Çok kasıyor beyler.
Aa, araç geliyor.
Watch out!
Düşmeyecek mi biliyordum zaten.
Girdi oraya.
Ben şu ön eve geçiyorum Berkay ya.
Onu tekrar göremez herhalde ya.
Kaldığımız yere baksana.
Ha?
Çok iyi. Yerimiz çok.
Yeri canım. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz abi. Oraya biz her türlü oynarız ya. Bir şey değil mi? Orası boş. Oynayalım diyorsanız oynayalım. Burası boş.
Yok yok kalın burada kalın.
Marked a location.
Bence de burada daha iyi. Ya aynı anda girmemiz sıkıntı oldu ya.
Ya benim oyun takılmasa hiçbir problem yok. Ben onu vuracağım. Sonra Parti 4 vs 3 oynayacağız.
Ana fırtına geliyor ya. Ulan tam fırtına geldiğinde gideceksin aslında ha oraya değil mi?
Ben gidiyorum evet. Bu maç puan çekmeniz lazım beyler.
Bir şey değil mi? Lost Main'i buralarda bu arada. Buralardan buralara gelmiştir. Hani net %100 puan çeker yani.
Biri öldü Lost Maiden'da.
Aynen.
Marked a location.
Şş, bak buraya aldılar çocuklar. Yeni alındı. Adamlar direkt bakıyor ya. Vurmaya bile sıkmamıyordum ki.
Tamam, Kar 98 atıyor ya.
Fenerbahçe yenmiş Trabzon'u.
Kaç kaç?
3-2.
Hayır ya.
Trabzon nasıl yeniliyor oğlum kendi sahalarında?
Trabzonspor sattı mı? Hayatta yapmaz öyle bir şey. Fener'e tilt oluyor oğlum Trabzon.
Bu alanı size bir harç çekti. İnşallah şu evin arkasına doğru çekmez şuraya. Çekmemesi lazım yani, çekmesin.
Bence bizde bu alan ya. Direkt bizde.
İnşallah size atar. Şöyle bir alan bak. Üf.
Harbiden ya. Direkt bizde ya. Bize işte.
O alan ortası evde bitirim bilmiyorum.
Bir şey değil mi? Alan bize atacak bence ya.
Bence de.
Ve çok güzel yerde kalacağız da biz buraya kafa girse. Tamam.
Ben evdeyim abi.
Topa gelmez ya alan.
Ben evdeyim.
Bana gelir ya, şuraya gelir ya. Ben sağa sola bakmıyorum bile. Zaten buraya yükselemiyorum ki ben.
Yükselirlerse direkt çık abi sen. Bak yiyebilirim. Çünkü fight atamazsın.
Bir şey değil mi? 8 tane bombam var anasını satayım.
Adamlara bak. Önümdeki aracı patlatayım.
Alanı
Bak.
Oy güzel
Oy güzel.
ev daha güzel yerde kaldı
güzel.
Gördün mü?
da.
Arkamız çıkacak ha. Aytuç şuraya baksana.
Harbiden ha.
Watch out!
Ulan bir şey diyeyim mi sana?
Watch out!
Şurasına bak ya. Kulübe var ya.
Oraya alırsınız ya en son. Dolu dolu dolsa bir de evine girip
Burada çıkacak.
Watch out!
bombalarsınız.
Dur bakayım.
Cuma de Monte tarafı Cihan abi yükselmez inşallah. Bir sıksan abi sen tepe.
İnşallah.
Dolu olduğunu bilsin bence.
Oğlum bak bura çıkacak, tamam mı? Sol, arka çıkacak, her yer çıkacak. Bak ne <clears throat> bizim bir şey diyeceğim. İstersen Dante orayı neyse. İstersen ya sen sal orayı ya Dante salsın orayı.
Bence ben buraya salmayayım abi. Ev gelecek ki.
Aha.
Abi salıp nereye geleyim Cihan abi?
Evet kal kal.
Bilmiyorum yani. Yakın oynayın. Birine düşerse oynayamayacaksınız.
Birbirinize oyun kuramayacaksınız. Ben ondan korkuyorum. Ben de ayrıyım zaten.
Sen bana mı gelsen ki Berkay?
Marked a location.
Oğlum hangarı salmıyorum. Sen bence gel.
Ya bilmiyorum hani buradan.
Hangara kafa gelirse her türlü vururuz hangarı.
Beyler bu maç var ya %100 puan çekmeniz lazım.
İşte o yüzden diyorum ya.
Oyunu yanlış takip etmediysem şura free.
O yüzden diyorum ya Berkay.
Bence gelmeyeyim Aytu.
Onlar her türlü puan çekecek. Bu maç sizin de puan çekmeniz
Tamam tamam.
Ben bayılmam burada.
lazım.
Fark et. Tamam tamam.
Watch out!
Bak hangar ne karıyor ya? Ben ev ne karıyor Berkay?
İşte hiç bakmayın.
Hiç bakmıyorum oraya.
Bir nakla buraya girecekler bu arada çocuklar.
Bak support bırakırlar. İlk arabayı sıkmayın bile gerekirse.
Aynen. Benim 7 bombam var ya.
Düşmüyorum ya.
Ben direkt binamın etrafını bombalarım. Bana kafa gelirse direkt.
Sana kafa gelirse ben vururum sana da ben sıkacağım.
Aa geliyor geliyor Cihan abi, Cihan abi. Şura geliyor.
Stay alert.
Nereye geliyor lan?
Nere lan?
Senin sol altın geliyor. Sana yükselebiliyor artık yapıyorum.
Durdu orada.
Sıkıntı yok değil mi? Yine tutuyorum burayı.
Var var var.
Berkay ev.
Sıkıntı var beyler.
Çıkıyor çıkıyor ev başka
Sıkıntı var. Can abiye bakın. Can abiye bakın.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Tepesine bakın.
Bakıyorum. Tepesine bakıyorum. Tepesi doldu mu?
Evet.
Saldım an vallahi orayı.
Araçlar aç.
Tamam ben arkayı tutuyorum.
Ay bana geliyor.
Ay ev geliyor, ev geliyor, ev geliyor.
Beyler yok ya, bana kafa geldi. Tepe tepe. Aa tepe buraya sıkıyor. Tepe bayıldı.
Oğlum.
Bir bayıldı burada. Yapma lan Berkay.
Ne ara geldi oğlum bu adam? Mermim bitti ya.
Can abi git kulübeye git. Can abi kulübeye git. Kulübeye git.
Mermim bitti oğlum.
Yok hayır ya. Of of.
Mermim bitti var ya öbür adama sıkarken. Adamın önünde silah değiştim.
Olana bir bak. Saldığımız eve bir bak kanka ya.
Of ya, of. Of of.
Oha ya.
Yok artık ya.
Orada da Fury var ya.
Şansımıza tüküreyim ya. Ulan nasıl çekti görüyorsun değil mi? Lan dedik oradan kill alamayız, oynamayalım.
Keşke geçmeseydik ya. Keşke geçmeseydik ya.
Lan bir kere bile bitirmedik ki lanet olası orada ya. Hiç gördün mü anasını satayım?
Of of.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Anasını satayım.
Şaka gibi ya. Alana baksana.
Lan keşke dolu, boş olduğunu görmeseydik ya oranın.
Oğlum adam öyle bir kafaladı ki bana. Üzerimden uçtu la.
Ama bak beni dinlemediniz. Ben size dedim ki bak dedim, size kafa gelirse yaşayamazsınız. <clears throat>
Abi en son koşarak deneyeceğim artık yapacak bir şey yok.
Bilmiyorum, bir şey çıkmaz buradan ya.
Puan farkı açılacak biraz ya galiba. Ya çok ileri yok da. Yoktur yani. Solda hiç görmedim. White'larını gördüm sadece.
Ben o adam var ya vururdum ha face to face. Mermim bitti nasıl sıkıntı işte.
Abi en son herkes rotasyon atarken git bence.
Yok ya.
Sol gördüğün yer alan ha.
Biliyorum.
Hadi alan olsun. 30, 25, 24, 20. Alan alan abi. Sol alan biraz daha solun.
Nasıl işlemi tamam ben burada anlatsana bana.
Bence solda git, sollu sollu.
Sol çok açık oğlum ya.
Her yere çıktı.
Her yere çıkabilirim zor ya.
Kill verme istersen ya da girebilir misin acaba? Sayı da çok azaldı ha Cihan abi. Vallahi. Bir yaşarsan şurada bir yerde.
Abi sağlı mı gideceksin sollu mu? Sollu.
Bas abi, git bas git bas git bas.
Mobile jam derken orada da orada durmuş.
O kim oğlum?
O da alan dışı durmuş.
Kim ya?
Ya saldığımız eve bak ya.
Kanka saldığımız yere bak harbi ya.
Yemin ediyorum saldığımız eve bak ya.
Saldığınız net win ya. Of of.
Saldığımız alana bak ya. Bazen işte bu lanet olsun ligde çok hareket etmemek her zaman iyi ya. Hiçbir